Siz Mark Aurel'i okudunuz mu diye de soruyor. Mustafa Hocama söylemiştim. Metinlerde bu Mark Aurel diye bir isim geçer. Ee, bunu keşke Mustafa Fayda Hocam da burada aramızda Mark Aurel diye bırakmasaydık. Bu Marcus Aurelius. Ee, bugün dahi Türkçe'ye birçok kitabı çevrilmiş bir Roma imparatoru. Ama eski yazıyla yazılırken Mark Aurel diye yazılmış. Bunu okuyan yeni nesil sanki başka bir, bir kişi gibi zannedebilirler. Mark Aurel, Mark Aurel e, diye bir ayrı kişi. Hayır, hayır, bu Marcus filozof imparator. Filozof imparator Marcus Aurelius. E, tam Latincesi bu şekilde ama kısaltmada tabii kısaltmada Mark Aurel yazılınca böyle olmuş. Ama bunu diğer baskılarda bence açmak lazım ki insanlar, çünkü Mar- Marcus Aurelius'a göre diyet, Marcus Aurelius'a göre şu diye Türkçe'de birçok piyasada kitaplar var. O kişi bu kişi işte. Samiha annenin bahsettiği Mark Aurel o, o kişi. Efendim. Siz Mark Aurel'i okudunuz mu diye soruyor. Hayır, okumadım. Fakat sizi okumak kafi eğer okuyabilirsem. İşte bu koca hükümdar şöyle der. Benim Mark Aurel olarak vatanım Roma'dır. Fakat insan olarak vatanım bütün dünyadır. Burada ne kadar evrensel bir e, bakış açısına sahip olduğunu Samiha anne e, Marcus Aurelius'dan e, nakilde bulunarak anlatıyor. Daha teknik alana doğru giriyoruz. O da tasavvufun hala bugün dahi kimilerinin anlamakta zorlandığı en önemli itikadi konusu vahdet-i vücut konusu. Vahdet-i vücut her zerre-i kainatta hakkın bir güna tecellisini görmekle izah olunabilir. İnsanda, hayvanda, nebatta, madem ki bu zuhur alemi hakkın batından zahire çıkışı, Cenab-ı Hakk'ın küntü kenzen mahfiyen fe ahbabtu en u'rife buyuruşunun bir maddi delilidir. Şu halde bilinmek için mihrab-ı zuhura çıkmış olan bu varlığın hangi zerresine hürmetsizlik edilebilir? Hangi zerresine hürmetsizlik? Eğer kaynak hepsinin aynıysa. Misal olarak vücudumuzu ele alalım. Kaşı, gözü, eli, ayağı, bütün harici ve dahili uzuvları ile bir insan birliğin şiddetli bir misalidir. Bir birliğin şiddetli bir misalidir. Bütün uzuvların vazifeleri ayrı, fakat netice itibariyle her biri bütünün idamesine yardımcı. Keza salonları, odaları, kilerleri, aralıkları, izbeleri ile bir evde de faydasız hangi köşe vardır?
Kilere faydasız diyebilir misiniz? Tebareke suresinde bu manayı Cenab-ı Hak Habibine ferci'il basara hel tera min futur ayetiyle e, gözlerini semaya bir bak, eğer bir e, eksiklik görebilecek misin e, sözüyle e, anlatır. Yine Hazreti Muhittin'in el abdu rabbun ve rabbu abdun ya leyte şiiri menil mükellefu buyurmakla vasattan yukarı idraklere hitap etmiş olmaz mı diye söylüyor. Bu derecede çok yüksek e, konularda yeri geldiğinde Arapça bir ayet, yeri geldiğinde Arapça Muhittin İbn Arabi'den bir şiir, yeri geldiğinde Farsça Mesnevi'den bir alıntıyı ben daha çok bu mülakatlarda kullandığını gördüm. E, bu El, El Abdu Rabbun ve Rabbu Abdun şiiri Muhittin İbn Arabi'nin tekfir edilmesine sebep olmuş bir şiirdir. İbn Teymiye yirmi üç konuda İbn Arabi'yi tekfir etmiştir. Onlardan birisi de budur. Arapça bilmeyenler açısından söylüyorum. Nedir bu şiir? Kul Rab'dir, Rab kuldur demiş İbn Arabi. Evet, böyle bir şiiri var mı? Var. Ama bakınız Samiha anne bile anlam, anlıyor bunu ki e, bizim e, hocalarımız, ilahiyatçılarımız, profesörlerimiz, müftülerimiz, kadılarımız anlamakta zorlanıyorlar. Çok basit bir izahı var. Siyak ve sibak denen bir şey var. Cümlenin gelişi diye bir şey var. Bu şiirin geçtiği yerde Muhittin İbn Arabi Küntü Kenz makamını anlatıyor. Ona tasavvufta vücut mertebelerinde cemmul cem, yani la taayyün, yani hiçbir şeyin daha henüz zuhura gelmediği, her şeyin kendi içinde müstaharak olduğu, daha ayrışmanın olmadığı bir hali anlattığında Cenab-ı Muhittin Hazretleri diyor ki orada, orada daha ayrışma olmadığı için abd, Rab orada mahlut, karışık, ayrışma olmadı daha. Ey İbn-i Teymiye, biraz sabretseydin, bir otuz kırk sayfa sonra aynı Muhittin bu sefer fark makamlarını anlatıyor El Fütuhatül Mekkiye isimli kitabında. Yani artık yaratılış başlamış, taayyün, la taayyünden taayyüne evvele geçilmiş, daha sonra aşağı, e, aşağı veya dışarı doğru açılım, açılmaya, tezahür basamaklarında ilerleme devam ederken artık fark makamları, yani ayrışma başlıyor. Ayrışma makamlarını anlattığı yerde aynı Muhittin İbn Arabi bu sefer diyor ki el, el, el Rabbu Rabbun fel abdu abdun. Rab Rab'dir, kul kuldur. İşte kırk sayfa evvel ikisi birdir diyen kırk sayfa sonra niye böyle söylesin? İşte oradaki o e, siyak ve sibak dediğimiz cümlenin kuruluşu ve hangi mana için bu şiirin anlatıldığını bilmeyip cımbızlama dediğimiz yöntemle bu şiiri oradan çekip alırsanız Ee, hani Bektaşi'ye atfederler ama ben tenzih ediyorum. Birilerinin la e, takrabus sala, namaza yaklaşmayın. Ee, ya, bak Allah diyor Kur'an'da namaza yaklaşmayın diyor. Onun için ben namaz kılmıyorum diyen kimileri gibi. Ama e, e, beyefendi devamını da okusanıza. Devamında ve entumus sukara, siz sarhoşken namaza yaklaşmayın da o siz son cümleyi atarsanız oradan umumluk çıkarırsınız. Genel olarak tas, e, namaza yaklaşmayın çıkarırsınız.
Onu sen oku.
Efendim?
Onu sen oku demiş.
E, e, o da, <laughs> o, o da var. Çok doğru hocam. Evet. E, ilerlemem ve sona doğru gelmem gerekiyor. E, çok fazla paylaşacağım şeyler var tabii ki. Biz şeriatla tarikatı birbirinden ayıramayız. Şeriat deri gibi tarikatı yani özü ve cevheri sarmıştır. Şeriat deri gibi tarikatı sarmıştır. Şuna dikkat buyurulsun ki bu yolda bize o şeriatı vaz eden sahibi din kendisini şer'i tekellüften variste tutmamış. Bilakis namaz kılmaktan mübarek dizleri şişmiş ve oruçlarını iftar etmeden birbirine bağlamıştır. Savm-ı visal, birbirine bağlanarak tutulan e, oruç şeklinden bahsediyor. Ve Resulullah'ın izinde yürüyen hiçbir ehlullah keza ahkam-ı şer'iyeyi küçümsememiştir. Şeriat ahkamını hiçbiri küçümsememiştir. O sizin dedikleriniz, bunun öncesi var tabii, ben orayı okumadan direkt konuya girdim. Bir melami olduğunu zannettiğim bir zat var geliyor, ona yönelik bu cevaplar. Sizin dedikleriniz her şeyi ucuza mal etmeyi adet edinmiş kimselerin samimi, samimiyetsizliklerindendir diyor. Ee, sona doğru ilerlerken kendisinin tasavvuf yolunda e, biraz e, nasıl söyleyelim e, şey olduğunu da ifade ettiği bir cümlesi var. Onu da Paris'teyken Mustafa diyor Tahralı hocam bana bir kitap verdi diyor. O kitapta e, Ümmül Berahin isimli üç yüz sayfa kadar bir kitap. Eski yazı olduğu için çabuk okuyabildim diyor. O kitapta Hazreti Pir Ahmed el-Rifai Efendimizin korkusundan bahseden bir bölüm var. Onun için bu mektubu Bayram isimli kişiye yazdığı mektuptaki bir alıntı bu. Ee, Korkmakla ilgili. Ee, korkmak derken tabii havf, tasavvufi manada, yoksa psikolojik anlamdaki korkmak değil. Ee, endişeli ve uyanık olmak güzel bir şey Bayram. Mizaç itibariyle ben de başka türlü değilimdir. Benzetmeye teeddüp ederim kendimi ama Hazreti Pir Seyyid Ahmed Rifai de böyle imiş. Bu sene Paris'teyken Mustafa bana Ümmül Berahin isimli bir kitap verdi. üç yüz sayfaydı. Eski harflerle olduğu için rahat okudum. Bir yerinde Hazreti Pir'in korkusu ve haşyeti ziyade idi. Küçük bir şeyden dahi vehme düşüp kendini helak ederdi. Ben de bayramcığım diyor. Bizde dur otur yoktur, yorgunluk yoktur. Ama korkmak, bu dünya korkmak gerekir. Şu cümle çok güzel. Bu dünyada korkanı Allah öteki alemde korkutmaz. Ya bu dünyada çekinirsen bazı şeylerden, öbür dünyada sana daha fazla verirler. Korkmanın tefsiri bu. Yani psikolojik bir korkudan bahsedilmiyor burada. Ee, çok güzel bir makalesi gördüğüm Allah, Hazreti Ali Efendimizin ben görmediğim Tanrı'ya tapmam sözünden yola çıkarak yazdığı bir e, muhteşem bir makalesi. İlmin Medine'sinin kapısı mesabesinde olan benim Alim, görmediğim Allah'a tapmam dedi. Pek de alışık olmadığım bu sözde ne korkunç bir inkar, ne korkunç bir inkar, ne de yersiz bir isyanın ifadesi var. Hakikat yolunun eşsiz yolcusu Muhittin, Cenab-ı Hak mezahirden mücerret olduğu halde müşahede edilemez diye hüküm yürüttü. Onun bu hükmü de beşer seviyesinin en yüksek irtifanda olan Hazreti Ali'nin sözünü tamamlayıp desteklemiyor mu? Hazreti Muhittin'in sözüyle Hazreti Ali'nin o sözünün birbirini tamamladığını, puzzle'ın parçalarını bir araya getirmek. Bu muhteşem bir şey. Samiha Anne'de bu var. Yani Ali'nin sözüyle Cenab-ı Muhittin'in sözünün birbirini tamamlaması ve ardından Cüneyd-i Bağdadi'yi de buna eklemesi. Cüneyd'de iz- izafe edilen muhteşem bir söz vardır. Çok çok enteresan bir söz. Der ki, kendisinden nakledeyim Samiha Anne'nin cümleleriyle. Cüneyd otuz senedir hakla muamelede idi. Alem de onu halkla muamelede sandı. Yani bizdeki rivayetle şöyle, Cüneyd-i Bağdadi insanlara söylüyor. Ben altmış senedir Allah'la konuşuyorum. İnsanlar kendileriyle konuşuyorum zannediyor.
Ben altmış senedir Allah'la konuşuyorum. Onlar kendileriyle konuşuyorum zannediyor diye Cüneyd-i Bağdadi'ye e, nispet edilen bir söz vardır. Hazreti Musa, Ya Rabbi bana kendini göster dedi. Rabbi erini, meşhur o sufilerin çok başvurduğu ayetlerimizden, bayrak ayetlerden bir tanesidir bu. Rabbi erini, Rabbim bana göster, bana kendini göster. Len terani ya Musa, ya Musa sen beni göremezsin. Ee, niçin göremem? Bu mukaddes bir konu. Hazi mukaddesi tuva. Şimdi zahiri müfessirler, <laughs> Sayın Mustafa Hocam, e, burası mukaddes bir dağ, burası dağ, mukaddes. O zaman ayakkabılarını çıkar. Fa'len aleyn. Ya dağda çalı olur, çırpı olur, taş olur, çakıl olur. Dağda çıplak ayak varsa ayakkabı giydirilir üstelik. Ayakkabı çıkartılmaz ki. Oradaki o mantığı anlamak mümkün değil. Ayakkabılarını çıkar ya Musa. Bizim sufi müfessirler diyorlar ki bu kafa gözüyle, kafa, beyin ve zihin faaliyetleriyle anlaşılacak bir şey değil ya Musa. Beynini bir kenara koy. Şimdi aklı çıkar desem akıl karşıtı olduğumuzu söylüyorlar da. Onun için ben zaman zaman akıl yerine beyni kullanıyorum. Salatası yapılıyor çünkü. Ee, beyni bir kenara koy ya Musa. O zaman beni görürsün anlamı var. Evet. Ee, bunu Tur'daki tecelliden sonra Musa, Ya Rabbi bu talebimden dolayı tövbekarım. Çünkü senin bu vücutta görülemeyeceğin, görülemeyeceğine ilk inanan Adem benim diyerek nasıl görülebileceğini, bu makaleyi ben tamamını sizlerle okumak ve yorumlamak ister. Çok çok güzel bir makalesi. Ee, oradan Mevlid'e atıfları var. Zatıma mirat edindim zatını. Oradan Hazreti Mevlana'nın Şems'e, e, buradan Kenan Rifai Hazretlerine yönelik iması da var. Hazreti Mevlana'nın Şems'e söylediği e, Şems-i meni hudayı men, e, benim şemsim benim hudamdır e, sözünden ima yoluyla e, e, işaret ettiği noktalar var. Ama e, vakit olmadığı için hızlı hızlı sona doğru ilerliyorum. Ben böyle koşuşturmalı şey pek e, olmuyor ama öyle yapacağız. E, bir de mülakatların sonunda e, çok muhteşem bir şeyi var. E, iki Ocak bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli bir yazısı var. O yazının bir de sadeleştirilmiş hali de var. Sadeleştirilmemiş hali de bence tasavvuf metafiziği açısından çok çok önem arz eden e, bir metin o. E, okuyabilirim diye yanımda getirdim ama e, okuyamayacağım anlaşılıyor. E, Son beş dakikam şöyle tamamlamak isterim. Gene kendi cümleleri sizlere hitap ediyor. Bilmem ki Allah'ıma nasıl şükretsem, her şeyden evvel bir kamil ere bende oldum ve bunun da baha biçilmez bir hazinesine, bir hazine olduğunu hayatım boyunca göstermek lütfunu esirgememiş. Hangi birisini söyleyeyim? Sayıp sıralamakla tükenmez. Nihayet sizin gibi gönlümde taht kuracak değerde evlatlar ihsan etmiş. Dürüst, namuslu, faziletli ve imanlı. Bu bin dokuz yüz yetmiş dokuzda söylediği sözü. Mülakatlere dayalı olarak bu konuşmamı yaptım daha çok. Diğer yerlerde remizle, sembolle ifade ettiği tasavvuf düşüncesini mülakatlerde e, hani birisi yapabilir bunu. E, sırf tasavvufi e, sözlerini, görüşlerini istihraç etmek suretiyle, buradan çıkarmak suretiyle ayrı bir kitapçık dahi çıkarılabilir e, düzeyde yüksek metafizik sözler var. Yani dergahlara yönelik, daha sosyal içtimai müesseselere yönelik olmakla beraber vahdet-i vücut gibi, meratib-ül vücut gibi, taayyün-i evvel, taayyün-i sani gibi vaktimizin olmadığı İbn Arabi mektebinin özellikle çok çok mühimsediği e, o ana kavramlar da burada yer almakta. E, böyle bir çalışma yapılabilir. Son olarak e, Muhittin İbn Arabi'nin bir kitabı var arkadaşlar. Tacur Resail adında. Bu kitapta Muhittin İbn Arabi Kabe ile konuşuyor. Kabe'yi karşısına alıyor ve Kabe'ye mektuplar yazıyor. Kabe'ye yazdığı mektuplar. Enteresan. Yani zahiren baktığın zaman küp şeklinde bir bina, bir, bir duvar, bir taş tuğla ya bir adam mektup yazıyor. Ve konuşmaları var adeta. Ee, Üstadı Kenan Rifai Hazretleri kendisine kitabına bir imza atmasını istediğinde e, bu kitap meydana çıkıyor. Bu kitabı da ayrıca beni çok etkileyen kitaplardan bir tanesi. Çok e, aşırı duygu yüklü, aşırı e, e, dile gelen taş, taş diyerek kendini e, kendini adeta ham taş olarak görüyor ve beni dile getirten, beni konuşturtan, e, az evvel odadaki sohbetimizde de olduğu gibi Samiye, e, Safiye Erol hanımefendinin vefatından sonra kim yazacak bunları, kim konuşacak bunları, kim söyleyecek bunları? Sen yazacaksın emri üzerine pirinden aldığı emirle yazmaya başlaması. Kalemi muhteşem, cümleleri muhteşem, Samiha Anne'nin edebi yönüne dair çok konuşmalar yapıldı, çok yazılar yazıldı, çok tezler yapıldı adeta. Ee, ama e, bana göre onun bu kendi kendiyle konuşmaları da e, çok önem arz ediyor. Bu üst seviyeli sufilerde olan bir şey. Burada e, nasıl kalbinin kırık olduğunu, nasıl e, e, yani e, vicdanen, ruhen e, tam tatmin olamadığını bir haykırış, bir yakarış olarak öyle dile getiriyor, terennüm ediyor ki dalga dalga böyle semaya çıkıyor. Bu metin bence çok güzel bir metin. Buradan birçok şey okuyabilirsiniz ama ben son, son, sonu okuyayım ve böylece konuşmamı tamamlamış olayım. Keşke yalın katlı bir gönlüm olsaydı. Girintisiz, çıkıntısız, düz ve sakin. Ama nerede o rahatlık? Nerede o çeşnisini bile tanımadığım nasip? Işıkların, kokuların, renklerin, rüzgarların, kaza ve kaderin mimarı ta ezelde alnıma uçurumlu, girdaplı, dağlı bayırlı ömürlerin yazısını yazmış. Neyleyeyim? Haydi haydi vakit daraldı. En muammalı köşelerime, en dolambaçlı gizliliklerime in, in de bu yazıdan bir sayfacık kopar, gene beraberce okuyalım. Ey nazını, cilvesini, kahrını, çilesini, cefasını, sefasını ezbere bildiğim kudret pençesi. Gök de bende, yer de bende. Cennet de bende, tamu da bende. Cenk de bende, sulh de bende. Ölüm de bende, hayat da bende. Şirk de bende, iman da bende. Hasret de bende, vuslat da bende. Ne çare ki şu an gene zaman endişesini ve mekan bağını uzun yolculuklarda düşürülmüş mücevherler gibi kaybettim. Gel, gel de zamanım ol, mekanım ol, evvelim ol, ahirim ol. Kendimi aşmak istiyorum. Çarem ol, dermanım ol. Candan da, cihandan da geçmek istiyorum. Bak, gör ki gene divanelik ili baştan açtı. Ne okumak ne yazmak gözümde artık. Sade seni istiyor, seni bekliyorum. Ey canıma can katan, ey bir candan bin can dokuyan kudret pençesi. Çok teşekkür ederim efendim.